Yaralar nerede?
Kafasında lan.
Oradan diş yemiş. Başka? Luş.
Birinin ayağında var da. Diş yemiş ama la burada.
Diş atmışlar.
Yani böyle bir şey olamaz ya. Görmüyor musun? Yarmış atmış burayı.
Yırtmışlar oraya. Köpeğin kokusu üzerimde ya, bana yapıyor. Arkadaşlar merhaba. Boyka'nın oğlu Boyka. Köyden gelmiş.
Ha yanında da var Ali.
4 tane köpek tarafından tabii ki de kıstırmışlar bunu. Arka baldırında da var, gördün mü? Bak tüy kalkmış oradan. 4 köpek baba, yapacak bir şey yok. Nasıl bozmuşlar mı acaba? Hı?
İmkan yok.
Pazar günü bir gündüz gözüyle Boyka'nın yan yana getirek ya. Baba oğul. Hı?
Biraz zayıflamış ya.
Yayladan indi o normal. Biraz zayıflamış da.
Ali burada mı şiş lan? Ama yok. Tasmadan ya.
Yok yok. Şiş var orada ya.
Yok yok tasmadan. Ama sanki biraz var.
Yok. O diğer tarafa göre var biraz. Oo şiş şiş.
Değil mi? Sağ tarafına.
Şiş orası. Antibiyotiğin var mı?
He.
Vur. Vur şey olsun da. Şimdi bunlardan bir tane de Van'da var.
Bana mı gitti?
Arkadaşlar bunun bacısı Monika doğurmuştu. Berat Gil'in oraya bırakmıştım bir tane erkek yavru. Onu da artık fazla yavru varmış diye oradan Ramazan abi bizim yavruyu şeye göndermiş. Van'a göndermiş. Uluş. Uluş. Bak, Petra'nın yanından geliyor. Yemeğini verdim ya. Bak koku aldı. Ne yapıyor? <laughs> Baba baba ne yapıyor bak. Deli daha demin nasıl duruyordu şimdi nasıl? Bu maşallah ya. He? <laughs> Hiç yılan hayvana benziyor mu ya maşallah. Of benim oğluma. Boyka. Sık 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 sık. Oğlum o. Tut tut tut.
Kızan var ha.
Var var. <clears throat>
Hemen abi üstümüze köpek sesi var.
Aferin oğluma maşallah. Bu sene köyde nasıldı? Fazla gezdi mi yoksa?
Bağlıydı ya.
Niye bari gezeydi la?
Gezdi gezdi yani öyle akşamları bağlıyoruz. Şimdi bir de gündüz biz kapının önü ekiliydi biliyor musun? Şimdi tarlayı yatırdı diye fazla şey yapmadım.
Belli bu sene bayağı bir darbe yemiş ama kafa mafayı yarmış. İzi de almış. Aferin oğluma. <laughs> Kim var orada? Ama siması daha toy ya. Daha bu ekeleşmemiş.
Hmm.
Bu daha tam oturacak. Bu daha nerede? Geçen sene hep burada bağlıydı da. Bir de fazla gezdiremediniz siz bu hayvanı. Ya maşallah bu sene daha iyi gördüm ama tabi zayıf şu anda.
Zayıf ya.
Bu daha da olsa daha ne olur.
Ya burada bir şey mi var lan bu?
Arkadaşlar Boyka'yla oğlu Boyka'yı bir ara karşılaştırmıştık. Enteresan bir şekilde hiçbiri de birbirine karşı böyle sert bir hamlede falan bulunmamışlardı. Tabi bakalım bu sefer ne olacak. İkisini emniyet bir şekilde tutacağız. Bir de öyle göreceğiz. Köpeğin ayağında da var ama.
Hı?
Arka ayakta da var.
Var var.
Köpekler yukarıda.
Çok yakışıklı ya. Şöyle.
Maşallah maşallah. Allah. 10 numara. Bak. Oradan geldim ya.
Hmm. Aynen.
Lan kokusu aldı ha bak oradan. Kokuya da çok şey la.
Abi üstte köpekler var ya. Sesi var bazen.
Hani şöyle mi?
Boyka. Oha. Oğlum. Maşallah ne yakışıklı değil mi lan? Mermi mermi ya. Az bir şey daha sal olsaymış var ya. Yüksekliği çok güzel, güzel de. Fazla değil, az bir karış daha sal olsaydı bu köpek var ya daha devasa görünürdü.
Aynen.
Gel. Bana değil oğlum, bana değil, bana değil. Tüt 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 tüt. Görsel güzellik ya. Maşallah. Şu belindeki kemikler var ya. Orada olsa bu hayvan bir bu kadar daha görünür. Ver pati ver. Vereyim sana. Ver pati ver. Bir daha. Aferin sana. Simaya bak la. Aynı baba la. <laughs> Kerata seni. Burada burada burada. Abi tasması hiç güzel değil ama. Tasması hiç iyi değil. Onu koparır.
Allah.
Fırdön üstüne baksana bak. Çok ince orası. İnce iyi de.
Da bunun tasmayı değişmişler ya. Büyük mü değişti? Tasmayı
Tamam bak fırdöndüsüne bak. Küçücük onu bunu kopartır bu. Şu cevizin dallarına bakın. Ha, onu biraz geri alsana ara göstereceğim.
Köpeği mi? Yok.
He. Üzerinde koku var ya şeyler. Bakın arkadaşlar ta nereye kadar sıçrıyor. Buraları tutup sallıyor yani. Böyle hırsından bunu cevizin altında böyle tur atıyor. Örnek vereyim, gelip buradan yukarıya sıçrıyor. Yani burası da az buz bir yer değil yani. Gündüz gözüyle olsaydı size net bir şekilde gösterirdim. Ta nereden nereye arkadaşlar. Şu anda yaylacılar hepsi neredeyse geldiler. Ondan dolayı da köpekler falan çoğaldı buralarda.
Hanimiş oğlum? Hanimiş o? Pat ver. Pat ver. Pat ver bak. Pat ver. Pat ver. Burnu hep havada. Koku alıyor. Bunda bir eşleşme zamanı geldi sanki ha. İyi bir dişi getirsen de.
Aziz.
Oturuşa bak. Nasıl oturmalı? <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.